Biyolojik saatim evlen çocuk yap diyor sanki. Aşkım öyle biyolojik saat falan yok. Bunu uydurmuşlar. Gidin bunu araştırın iyice. Bu kültürel saat. Yok otuzdan sonra başlıyor biyolojik saatim, yumurtalıklarım bilmem ne. Yok arkadaşım öyle bir şey. Anlatabiliyor muyum? Biyolojik saat yoktur. Ülkelerin uydurduğu kültürel saatler vardır. Yani bunu da kadına dayayıp dayayıp durmayın yani. Anlatabiliyor muyum? Artık kadınlarda annelik duygusu yoktur arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Bu biyolojik bir şey yani. Kadına bu anneliği de yükleyip durmuyor. Evlenmek istemiyor belki. Çocuk yapmak istemiyor belki. Allah Allah. Evlen evlensin. Çocuk yapan çocuk yapsın. Bu kadının dayatıldığı yer doğru değil. Bunu araştıracaksınız. Biyolojik saatiniz yok. Bunlar hepsi kandırmaca. Kültürel saatleriniz var. Kültür diyor ki geldiğin yaşa evlen ya da çocuk yap. Yapmayın. Ne yapacaksınız çocuk yap? Vallahi aşkına ya. Üf. Bakın yaşamanıza, daha kendinizi araştırıp bulmanız lazım. Gerek var.